Ay hoş geldiniz, hoş bulduk. Ay bu ne lan? Ay neyse ya, ben bir tuvalete gireyim. Aşkım ama ya. Ya 2 dakikadır buradasın ya. Ben seni taşıyarak getirdim. Kafana da bunu koydum. Hiç de sesini çıkarmamış bu da. Ay bebeğimizin adı neydi? Sen koy. Aslında baba soyadıyla koyuyor da anne soyadıyla olsun. İyi tamam. Seninkinin ismi neydi? Öykü. Soyadı da Şakar. Ebrar'ınki Ebrar Şakar olduğu için. İyi tamam. Seninki ne olsun? Seninkisi Bilir olduğu için soyadı Bilir. İsmi de Defne olsun. Eskiden Defne diye arkadaşım vardı. O da bu videoyu izliyordur. O yüzden de Defne yapayım dedim. İyi tamam. Hadi biz gideceğiz. Bak nasıl da toplandılar biliyor musun? Uy, burası. Git git git. Bir şeyler ya. Ay neyse ya, hadi biz gidelim. Hadi o zaman ben gider. Hadi hoşça kal Irmak. Hoşça kal. Gittiğine göre Irmak da hadi biz de açalım kapıyı. Ay bu keki niye aldım ben ya? Aşkım siz dinlenin. Çocuklarınıza birazcık bakın, biz de işleri halledeceğiz. İyi tamam. Ben de belki bebeğimiz olur diye bazı şeyleri koymuştum zaten onlar için. Gerçekten mi? Evet. O zaman almamıza gerek yok. Evet biz birazcık oturalım. Bu televizyonda bir açık oluyor, bir kapalı oluyor ya. Allah Allah. Neyse ya. Biz de bari telefonlarımıza bakalım. Değil mi Ebrar? Evet. Aa, birisi beni arıyor. Ben bir konuşayım yatakta ya. Sen de mi buradasın? Evet. Kim o? Ha, başka birisiymiş ya. Yanlışlıkla beni Ebrar aramış. Pardon arkadaşım, yanlışlıkla aradım seni. Ay ben bunu neden giyindim ki şimdi ya? Ay biz de bari.